Selamlar. Ben Teknoloji Delisi kanalından Alperen. Bugün size adını sıkça duyduğunuz ama detaylarını pek kimsenin anlatmadığı Atlas OS tanıtacağım. Eğer düşük sistem kullanıyorsanız ya da oyunlarda daha yüksek FPS almak istiyorsanız bu video tam size göre. Haydi başlayalım. İlk sorumuz şu. Atlas OS nedir? Atlas OS Windows 10 tabanlı ama bağımsız bir ekip tarafından optimize edilmiş, modlanmış bir işletim sistemi. Amacı net. Gereksiz her şeyi sistemden atmak ve mümkün olan en hafif Windows ortamını sağlamak. Microsoft'un dayattığı bloatware yok. Windows Update, Telemetri, Cortana, OneDrive gibi arka planda çalışan servisler tamamen silinmiş. Kısaca performans dışında hiçbir şey umurlarında değil. Peki ama bu Atlas OS kimler için hitap ediyor? Kimler kullanmalı? Bu sistem özellikle şu gruplar için tasarlanmıştır. 4-8 GB RAM'e sahip düşük sistem kullanıcılar, oyuncular, parantez içinde söyleyelim, özellikle input lag ve FPS sabitliği isteyenler, laptop kullanan ama sürekli ısınma ve fan sesi duyanlar, son olarak Windows'un gereksiz servislerinden bıkan teknik kullanıcılar. Ancak şunu unutma, Atlas OS herkes için değil, daha çok teknik bilgi sahibi kişilere hitap ediyor. Kurulumu ve ilk ayarları ise şu şekilde. Herhangi bir şekilde tarayıcımızı açtık. Yeni sayfamızı açtık. Atlas OS dedik. Girdik. Kapattım. Get started dedim. Daha sonrasında buradayken şu aşağıda I am following the guide, show me the downloads. Buraya tıklıyoruz. Buraya tıkladıktan sonra bizi direkt ben şuraya açayım. Bizi burası karşılıyor. Bu yukarıdaki tiki seçiyoruz ve bu aşağıdaki iki dosyayı indiriyoruz. İndirdikten sonra ikisini de bir masa üstüne olur. Hani WinRAR'lı olur veya direkt masa üstüne de atabilirsiniz. O şekilde atıyoruz. Attıktan sonra ilk önce Disable Automatical Driver, yani driverları otomatik güncellemesini biz bir reddedelim ilk önce. Biz bunu çalıştır dedik. Açtık. Kayıt defterine yazdık. Devam etmek istediğime eminiz. Kayıt defterine başarıyla eklendi. Yani biz Atlas OS kurduğumuzda bu yine Edge'dir, Defender'dır. Kendi kendine bunları tekrardan kurmayacak. Şimdi gelelim asıl işe. Envy Wizard Beta'yı açtık. Atlas Playbook denilen, yani zaten uzatmasından da belli oluyor daha sonrasında. Bunu içine attıktan sonrasında ise next dedik. Analiz ediyor. Analizini bir bitirsin. Kısa sürüyor zaten. Şimdi biz bundan öncesinde işin şu kısmına bakalım. %30 kullanıyor. Bunun beraberinde nasıl %30 kullanıyor? Ben bir iki tane de güvenlik duvarını kapattım. Otomatik alışkanlık %30, hatta %40'a yakın kullanıyordu. Yani yaklaşık olarak 2,5-3 GB'ını kendisi otomatik kullanıyordu. Şu an kaç kullanıyor? 2.4.
Direkt next dedim. Baktım, evet, bunları istiyoruz biz. GUI I agree dedik. Select options. Şimdi bizim için burası önemli. Eğer ki dikkatli bir kullanıcıysanız Defender bizim için kesinlikle gerekli bir şey değil. Enable Defender diyor, önerilir diyor ama biz next dedik çünkü kullanmak istemiyoruz. Onun dışında bunların hepsi Windows mağaza uygulamalarıyla beraber. Update'leri disable olarak evet istemiyorum. Bunların hepsi disable, core installation, power saving, yani güç planlarına diyor hani şu anda aktifleri de save edelim mi oraya diyor. Ben bunların hepsini kapattım. Remove Shining Tool App, yani içerisindeki tool'ları tutalım mı diyor. Microsoft Edge'i diyor silelim mi diyor, yani remove Microsoft Edge. Artı olarak install a browser. Herhangi bir browser yüklemek istiyor musun diyor. Hayır dedim. Evet, ayarlarımı yaptım şu andan. Tekrardan next dedim. Apply Playbook diyor. Playbook yazılıyor, yani şu anda uygulanıyor. Şu an bekleme durumundayız. Bu devamını getirsin. Şu an zaten arka planda gitgeller başladı yavaş yavaş. Çünkü biz buna format atmadan dahi şu anda içerisinde yeni bir Windows kuruyoruz. Yöneticisi dedik. Açılırsa. Bak baktık. Şimdi devam edecek zaten. Bir daha bakalım. Belki bir hata olmuş olma ihtimali var mı diye. Atlas OS dedik. Next dedik. Next. Next. I agree. Select dedik. Disable Defender. Next. Disable. Disable. Install browser. Hayır. Learn more desek. Tamam, geç oraya. OK. Tekrardan next dedik. Bu sefer hiçbir şeye dokunmayacağım. Daha yeni yanlışlıkla görev yöneticisinden Alt F4'e bastım çünkü orayı kapatacağım diye. Kendisi tamamen en baştan en sona kadar bir sistemini yazsın. Çok değil. Genel olarak 3 ila 5 dakika içerisinde sürüyor. Hatta bazen ondan daha az sürüyor. Sizin SSD durumunuza veya hard disk durumunuza bağlı olarak.
An beklemedeyiz. Ben de bu arada şunları anlatayım. Artıları ve eksileri nelerdir bu Atlas OS'in? İlk önce artılarıyla başlayalım. Açılışta sadece 500 ile 800 MB arası bir RAM kullanımı sağlıyor. 2 ila 3 GB daha fazla boş RAM oyunlarda direkt olarak yani FPS'inizi arttırıyor. Tam ekran modlarında input lag ciddi manada düşüyor. Diskte 5-10 GB daha az yer kaplıyor. Yani biraz daha diskten bölüm siliyor. Hiçbir Microsoft yazılımı seni engellemesine izin vermiyor. Takır takır bütün işlemlerini kendisi yapıyor. Yani hani biz bir uygulamaya başlatırken yönetici izni veriyoruz ya. Evet, artık bilgisayarınızın yöneticisi otomatik siz oluyorsunuz. Eksileri neler? Microsoft Store yok. Evet, hala yükleyebiliriz içine. Microsoft Store yükleyebiliriz lakin bunu kurarken kendisi otomatikman siliyor. Windows Update'leri kapalı. Önümüzdeki aylar içerisinde zaten Windows artık güncelleme getirmeyi tamamen bırakacak. Bazı uygulamalar düzgün çalışmayabilir. Özellikle sistem servislerine bağlı olanlar hata verebiliyor. Ama nasıl? Yani mesela Hyper-V desteği kullanıyorsunuz. Bazı uygulamalar hata verebilirken bazıları vermiyor. Ama ben uzun süre kullandım. Hiçbirinin hata verdiğini görmedim. Türkçe dil desteği bazen ufak sıkıntılarla beraber gelebiliyor. Daha doğrusu ilk kurduğumuz aşamada eğer bekleyebilirsek, biraz sabrımız olursa tamamen kuruyor. Peki biz bu Atlas OS'i kimler için tavsiye etmiyoruz? Bilgisayardan çok anlamıyorsan, formatı attıktan sonra hani gidip de direkt başkası geri kalan her şeyi kursun diye veriyorsan, her şey otomatik çalışsın istiyorsan, yani abi ben açtığımda sistem öncelikli olmasın da ben açtığımda bütün uygulamalar, sistemler arkada çalışsın falan diyorsan, bu Atlas OS senin için değil. Bu sistem manuele müdahale ister. Hata yaparsan sistem göçer. Açık konuşuyorum. Bu şekilde olur. Hatadan kastımız ne peki? Ya zaten bu Defender falan bütün her şeyi kapatıyor. Sen hala bunu zorlayıp Defender'ı daha da baskılarsan, daha da baskılarsan, daha da baskılarsan sisteme hata verebilirsin. Ama bu sadece Atlas OS için geçerli değil. Normal Windows 10 için de geçerli bir durum bu. Sonucumuz peki bizim burada ne? Atlas OS düşük sistemlerde ikinci hayatı olabiliyor. Yani artık format dahi atmadan içindeki dosyaların bütünlüğünü koruyarak girişini sağlatabiliyor. Ama güç istiyorsan kontrol de sende olacak. Yani bunun hatalarıyla da yüzleşmeyi sen bileceksin. Bunun olayı şu. Kısacası fazlalıkları at, performansa odaklan. Gerekli olmayan hiçbir şey sistemimizde yeri yok. Yorumlarda ne düşündüğünüzü siz yazarsınız. Başka hangi modlanma sistemleri görmek istiyorsunuz? Onları da inceleyebiliriz. Onları da yazarız. Teker teker bakarız. Şimdi şu burayı bitirmeye devam etsin.
Hatta şöyle de bir şey yapayım ben. GPU %98 az değil abi. Evet, artık Atlas OS'e geçiş yaptı. 2.0'lık bir bellek kullanımı var. 2.1'de ama daha hala tam olarak dönüşmüş hali değil. Şu an sisteme yük biniyor çünkü aslında halihazırda Windows açıkken sistem dosyalarıyla oynuyor şu anda. Bunun beraberinde biraz da sisteme yük binebiliyor. Şimdi olayımız bu. Burayı bekliyoruz biz. Tamam, Apply Playbook dedi. Yeniden başlattık sistemi. Daha doğrusu kendisi başlıyor zaten yeniden. Şimdi bekleme sırasındayız. Bir açılsın, bir kontrol edelim. Bakalım ne ne olmuş. Buraları takmayın. Buralar zaten oldu olası direkt kendiliğinden geçip gidiyor. Biraz beklememiz gerekiyor olabilir. Bazen de 61'den hani direkt 90'a veya direkt 100'e de çıkabiliyor. O yüzden sıkıntı etmiyorum şu an. Eğer çok fazla uzun sürerse zaten orayı keseceğim. %61. Ben burayı keseyim. Burası bitsin. Ondan sonra tekrardan devamını getireyim. Tam kaydı kapattım ve yeniden başladı sistem. Hemen şifremizi girelim. Sistemimizin hali hazırı bu. Görev yöneticisi her şeyden önce bir kere sadeleşiyor. Lakin bizim için önemli olan ne? Belleğe baktığımızda bizim için gördüğümüz şey. İçinde kurduğum hala bütün dosyaları duruyor. Hatta bunları güzelliğinden silebilirim. Hatta süresi sil. Artık bunları da silebilirim. Bunlarla da bir işim yok. Geri dönüşüm dedim, gitti. Daha sonrasında girdim. Bir bakalım, özellikler diyelim. Şu an halihazırda 13 GB. Lakin biz bu olaya ondan ziyade şöyle nitelendirebiliriz. Windows'u alalım abi sadece. Özellikler.
12.3 GB. Bu da bizim için aslında yeterli mi? Yeterli bir miktar. Ama bizim asıl önceliğimiz neydi? Oyundaki performanstı, oyundaki akıcılıktı. Girdiğimde bakıyorum bellek %14 diyor ve üstelik bunun beraberinde daha devre dışı bırak diyelim. İşlemlere bakalım. Age mage hepsi kalkmış. İlk indiğimde hatırlıyorsunuz. Buralar tamamen age'ti. Bitti. Yani %14, %20'lerden direkt %14'e kadar düşürüyoruz. Lakin bu daha açılışta. Biz bunun üzerine eklemeler yapabilir miyiz? Bir yerden sonra tabii ki yapabiliriz. Config dedim. Yükleme süresini kapat. İşlemci mesela. Kaç işlemci verirsek artık. Ben şu an burada vermedim onu. Uygula dedim. Evet dedim. Tamam dedim. Sistemi yeniden başlattım. Son kez yeniden başlatalım. Atlas OS. İçine baktığımızda 12'ler. Bir de bunun beraberinde ne var? Google'un update'leri ve update tarayıcıları var. Hepsini de görevi sonlandırdığımızı farz edelim. Daha yeni kapattığım için zaten otomatik kapandı. Hatta ya güzel hoş program ama ben bunu sadece kullanmak istemiyorum. Ben RAM'imi daha da düşüremez miyim? Evet, RAM her zaman düşer abi. Preload. İndirmeye devam et. Yükledim. Evet dedim. Direkt takır takır kur abi. Kur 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 kur. Bitir. Ne dedi? Dosyayla hiçbir uygulama birleştirilemedi. Evet dedim. Şuradan empty stand diye RAM dedim. Şimdi ayar çek dedim. Sabit de şu an 10. Lakin nasıl 10? Burayı bir kapatalım. Bakalım bakalım en fazla ne yiyor? Ha tamam, şu anki programlarım yiyor. %10'lar, %9'lar, hani normalde 9-8'de de iner. Ama şu Google Chrome'un falan hizmetleri hala çalışıyor. Ha bitti mi abi? Tamamen bitti herhalde diyoruz ama dönüp dolaşıp da bu bilgisayar özellikler dedik.
Geliştirici sistem ayarları, performans, en iyi performans ayarla, uygula. Yani zaten özel modunda bile kendisi zaten ayarlayıp getiriyor ama biz tamam diyelim. Hani yazıları falan diyelim kötü olsun. Sistemi sen en iyi hale getirdin, daha da getirsin abi. Sistemin oldu olası kısmı bu. İçinde Defender yok, Edge yok ve gereksiz hiçbir sistem uygulaması yok. Kaldı ki geriye daha yani bildirimler açık. Bunları da kapatabiliriz. Onlara şeyden bakabilirsiniz. Unlost FPS arttırmadan o hepsini anlatıyor zaten. <laughs> Unlost abi. Ayarlar. Son bir şeye bakalım. Gizlilik. Abi daha bunların hepsi açık. Yapacağımız şey bunların hepsini teker teker kapatmak. Ondan sonra kapattıktan sonra bir de hıza aynı şekilde o zaman bakmak. Çünkü bunlar dahi arka planda habire habire bir şeyleri sömüren. Arka plan uygulamalar kapalı. Adamsın sen Atlas. Diğer cihazlarla bağımı kes. Bunu kapattığımızda Wi-Fi bağlantısıyla herhangi bir sıkıntı yaşamıyor. Mesajlar kapat. Görevler kapat. E-posta yani ben kullanmıyorum. Eğer şirket bilgisayarınız falansa kullanabilirsiniz. Ha, bunlar da zaten kapalı artık. Olaya da geldik buraya. Tekrardan bir deneyelim. Belki daha da düşer. Arka planda hala açıklıklar var. Ama dönüp dolaşıp da bizim istediğimiz sonuç aslında zaten sabit olan o yer. Görev yöneticisini açtım. Kapat. Çıkış. Evet. Not. Görev yöneticisi. Performans. 1.1 GB. Otomatik 2.5'tan 2'den düşüyor abi. Bizim istediğimiz şey de zaten bu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarda ne düşündüğünüzü tekrardan söylüyorum. Görmek isterim. Başka hangi modlanmış ISO'ları, uygulamalar varsa onları incelememi istediğiniz olursa söyleyin. Onları da inceleyelim. Ben Teknoloji Delisi. Görüşürüz efendim.